Arkadaşlar, ben Maymuş. Bugün sizlerle beraber kanal minişimi göstereceğim. Önemli duyuru videomun yorumlar kısmında şöyle bir yorum okudum. Kanal minişini gösterir misin? Ben de neden olmasın dedim. Bu arada arkadaşlar, bu benim arkadaşımın minişi. Göstermek istedim. Böyle. Bir saçı kopuk. Adı Maymuş. Her neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. İlk önce sahte kanal minişim. Böyle bir tane e, köpek miniş, adı Pati. Böyle. Şimdi de orijinal kanal minişime geçelim. Böyle bir tane kedi miniş, adı Kitty. Bu da benim e, kanal minişim orijinal. Bir de arkadaşlar e, orijinal bebek minişimi göstereceğim. Orijinal e, bebek minişim köpek bu arada, onu söyleyeyim. Böyle bir tane arkadaşlar, adı Böğürtlen. Bir tane bebek kanal minişim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.